Selamlar arkadaşlar. Ee, bugün şu an Kutsal Cuma ama siz bu videoyu cumartesi günü izleyeceksiniz. Ee, hemen şuradan sağ üstten arkadaşlar şeye ulaşabilirsiniz. Kaçırdığınız detaylar videosuna. O videoyu izlediğinizi varsayarak konuşacağız çünkü bu videoda. Geçen hafta olduğu gibi. Ee, ayrıca lütfen arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Çok istek geldi. Bunu söylememiz lazımdı.
Evet, doğru bilgi. Evet Deniz, başla abi.
Yani bilemiyorum ya. Oğlum bu bölümle ilgili çok karışık duygular içerisindeyim açıkçası, onu söyleyeyim önce, öncelikle. Hani beğenmedim diyemem. Çok beğendim de diyemiyorum. Öyle.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim ben ee, açıkçası yani çok setup'tı abi artık, hani bundan biraz sıkıldık yani. Hani bir bölüm abi setup yapalım.
İki bölüm kaldı.
Hani bir bölüm setup yapalım.
Kanka iki bölüm kaldı bitmesine. Bir de yani öyle düşün.
Tamam biliyorum, dur geleceğim o noktaya yani. Hani bir bölüm setup yapalım abi, bir bölüm hani çok dolu geçsin. Yani tamam bak bölümde aksiyon var, okey. Ama hani bakıyorsun bölümün içi boş. Hani sadece Baby Yoda'nın kaçırılması için abi otuz dakikalık bölüm çekmişler zaten, çok kısa bu arada bölüm. Yani bölümün süresi işte e, başlama özetiyle birlikte previously'siyle hani işte önceki bölümlerle e, işte bölüm sonu kreditleriyle abi elli bir dakika elli dört sa- şey pardon otuz bir dakika elli dört saniye mi ne?
Ha.
E zaten başındaki ha, yani bölümün başındaki özeti çıkart, e, zaten işte sonundaki kreditleri çıkart, otuz dakika gibi bir şey kalıyor.
Bölümün kendisi. Ben hesapladım bu arada. Ne, u-, üşendim çünkü ben işsiz bir insanım. Aslında işsiz değilim de bunlar da işsiz bir insanım.
<laughs>
Tam tamına bölüm yirmi yedi dakika otuz saniye. Hani anladın mı? Yani bu kadar kasmak artık hiç.
O kadar da az değildir lan.
Ya oğlum başında bir, bir dakikalık previously var.
Tamam.
Sonunda da iki dakikalık şey var. Kredi koymuşlar.
iki dakika sürüyor mu lan o kadar?
üç dakika. O tabii iki dakika sürüyor. yirmi yedi yirmi sekizde başlıyor.
Ha, tamam yani yirmi dokuz falan yapar oğlum gene. yirmi yedi yapmaz yani. İyi salladın Deniz.
yirmi yedi. Dur yirmi yedi değil bir dakika.
İyi salladın.
Dur lan.
Şş, iyi salladın hadi hadi.
iki oradan.
Hadi hadi. Neyse tamam hadi. Zaman geçiyor.
Yani bu bölüm çok şeydi. Dediğin gibi setup, setup üstüne setup. Yani. Ama nereye setup anladın mı? İki bölüm kaldı artık. Bu setuplar bir yere bağlansa yani.
Ya hayır şimdi şöyle bir şey var, tamam mı? Hani Dark Trooper'ları gösterdiler. Hani biz bekliyoruz ki abi üç bölümdür. Hani bu üçüncü bölüm yani. Dark Trooper'ları gördüğümüz yani ilk o bölümü sayarsan üçüncü bölüm.
Evet.
Geç hadi ilk gördüğümüz bölümü sayma, sonunda gördük diye, tamam mı? İki bölümdür abi biz Dark Trooper diye bekliyoruz böyle. Böyle bekliyoruz, tamam mı?
Gelsinler diye.
Ha geldiler, ne oldu abi, çatışmadılar bile. E ben o kadar teori koydum, şuradan yukarıdan izleyebilirsiniz. Teori doğru mu değil mi bilmiyoruz. Ben ben abi bunu beklemek zorunda mıyım? Evet zorundayım çünkü diziyi ben çekmiyorum ama.
Ya kanka bir daha görüp görmeyeceğimiz bile belli değil. Farkındasın değil mi? Ben...
Bir daha görmeyeceğiz bile belki.
Yani.
Geldi adamlar aldılar, hadi be, ben gidiyorum dediler.
Yok, göreceğiz. Bu arada
Pış diye gitti.
bu arada geçen bölüm dediğime denk geldi aslında. Onu da hemen şuraya koyarız. Geçen bölüm incelemesine ufak bir teori atmıştım. Muhtemelen bunlar e, şey yapacaklar demiştim. Yakalanacaklar demiştim. Onun yerine sadece şey yakalandı.
İyi oldu.
E, Baby Yoda yakalandı.
Bro.
Hani ben ikisinin birden yakalanmasını bekliyordum ama böyle de daha mantıklı olmuş harbiden. Ki ekibi geri topluyor işte, Cara Dune falan gitti. Bo-Katan'la gelirse çok deli şeyler olur.
Hadi bakalım. O zaman bu de-, devamına geçmeden önce ben burada bir başsağlığı dilemek istiyorum tüm Mandalorian ailesine. Evet. Thundercrest'i kaybettik. Parça pinçik ettiler bir de üstüne üstlük.
Ney Crest'i? Bir daha söyle.
Parçası...
Bir daha söyle.
Ne yanlış söyledim. Kandır diyecektim lan, yanlış çıktı ağzımdan. Niye öyle oldu?
Thunder mı? Razor, Razor. Abi bu adamın isimlerle isimlerle şeyi.
Razer mıydı lan? Hiç alaka, hiç alaka şeyim yok. Hiç işim olmuyor.
Ama mesela bak o kısmını o kısmını beğendim Deniz. Ee, şöyle söyleyeyim. Hani Arquitens ya şimdi biz mesela görüyoruz, tamam, gemiler çatışıyor ama hani çatışmasının bir e, gücü yoktu, tamam mı? Hani Arquitens bir, bir el ateş ediyor abi. Zank diye vuruyor zaten. Ve hani bayağı çukur oluşturuyor. Bence bu çok önemli bir nokta yani harbiden gücünü görüyoruz.
Aga bu.
Onun dışında Stormtrooper'ların çatışma sahnesini çok beğendim ben aslında.
Ben üzüldüm lan.
Ee, tam hani böyle askeri taktiklerini falan görüyoruz. Havan topçusu falan getirmişler böyle. Hoşuma gitti yani, bilmiyorum senin düşüncen ne de.
Ya, ya o kısım güzeldi. Yani artık bu bunlar artık meme oldu yani. Kardeşim ne vurabiliyorlar? Patır ölüyorlar zaten üstlük. Alıp birazcık savaşaydınız bari lan. Yani pat pat öldüler be. Ben sevmedim o kadar yani.
Pat pat da ölmediler oğlum. Öyle deme şimdi. Tam kadını kıstırdılar. Mandalorian girdi zaten oraya. Ee, şey e, zırhıyla durdurdu tüm atışları.
Ee, sonra şey.
Yanlış mıyım?
E doğru aslında. Son, sonlara doğru bir kıstırdılar sayıda. O da sayıdan ha. Sırf sayıları fazla diye bence yani.
Ya şimdi ama Stormtrooper'ların şöyle de bir olayı var zaten. Sayı üstünlüğü kuruyorlar. Ki hani baktığın zaman e, Boba Fett'le işte o kadının durduğu nokta çok fazla şey hani e, üstün yani.
Evet.
Şimdi bunlar iniş yapıyorlar. Daha gemiden yeni çıkıyorlar. Açıktalar, etrafta hiç siper yok ve e, alçak kattalar.
Öyle doğru. Takır takır.
Boba Fett'le şey kadın zaten sniper, öteki Boba Fett bu arada. Yukarıdan zıngır zıngır vuruyorlar. Yani o yüzden ben aslında hani bir iş beceremediler demiyorum.
Boba Fett ya.
Ha, gelelim abi Boba Fett'in dövüşme kısımlarına.
Dövüşme kısmından önce şunu söylemek istiyorum. Adam şunu demişler. Yani en azından Dave Filoni ki bu adam demiş üç replik kullandı. Koskoca üç orijinal trilojide. Adam meme oldu. Herkes seviyor. O zaman demiş bu adam bir bölüm sonuna kadar hiç susmasın. Hep konuşsun demiş herhalde. Bölüm yirmi beş dakika, yirmi sekiz dakikaysa yirmi altı dakikasında Boba Fett konuşuyor abi. <laughs> Ben sevdim.
Biraz doğru.
Çok güzel.
Biraz doğru. Abi şey, heh söyle.
Ve uf, Üf yani adam formunu hiçbir şey kaybetmiş, anladın mı? Zırhı giyer giymez. Ben kim hatırladınız mı beni? Çat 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 bak başladı hemen gene.
Ya ben şey kısmını da çok beğendim. Hani keskin nişancı tüfeğiyle vurmasını geçtim. O zaten okey. Ee, Tusken Staff'la dağıtıyor ya Stormtrooper'ları.
Aa, üf.
Bak o kısmı çok güzeldi. Bu bir. Hani harbiden yaşlı başlı adam. Ama e, bakıyorsun milleti yok ediyor. O kısmı hoş. İki, bu zırhı giyiyor. Bir e, bizim elemanları bir kurtarıyor ya böyle. En son hatta böyle dizini koyuyor.
Aa.
Dizinden işte şeyler e, lazer atıyor da milleti öldürüyor Stormtrooper'lar. Oğlum biz bununla başa çıkamayız, kaçalım deyip kaçıyorlar ya bak.
<chuckles> Kaçıyorlar.
O sahneye bittim abi.
Kaçıyorlar.
O sahneye bittim.
Çok güzeldi. Çok güzeldi. Şey sahnesi normalde sen yani ben de şeyle böyle çok ekstra böyle aşırı komediye kaçılıp sahneleri sevmem ama o cümle beni çok, ben güldüm ya. Şey oldu ya böyle cool bir sahne başladı böyle yavaş durdu böyle pat gibi patlattı böyle.
Hangisi? Ha, aynen.
Oha bir çok güzel patlattın. Oğlum ben diğerini nişan almıştım nasıl patladı lan diye.
Ama şöyle bir şöyle bir şey var. Bu arada harbiden e, ötekini nişan alıyor.
Harbiden diğerini nişan aldım. Ben dönüp kontrol ettim harbiden onu ben.
Hani şaka da yapmıyor yani. Harbiden ötekini nişan alıyor bir de. Öyle de bir durum var.
<chuckles> Çok güzel.
Ya ben başarılı hani şimdi bak hani bu kısımları başarılı. Okey. Başımı hani öpeyim başımın üstüne koyayım ama ya abi şimdi biz hani çok fazla şey bekliyoruz.
Başarılı canım. Ya adamlar yapabiliyor zaten.
Gelen bölüm bu olduğu zaman bir üzüyor insanı.
Üzüyor canım, üzüyor.
Yani şimdi şöyle bir şey var.
Yani.
Ahsoka dediler abi. Ahsoka'yı gördük. Hani ben eğitmem dedi. Çıktı işin içinden. E bir Jedi gelecek, Yoda'yı bulabilir, şey Grogu'yu bulabilir dediler, tamam mı?
Bu
Hani sırf Grogu'nun kaçırılması için, kaçırılması için e, otuz dakikalık bölüm yapmışsın.
otuz dakikalık bölüm yaptılar.
Yani ben bunu istemiyorum ki. Hani bunu beş dakikada da gösterirsin.
Tabii canım, bu normal bölüm içinde rahat yedirebilecek. Bak çatışma sahneleri biraz kısalt. Ben bunu bir bölümün sonuna eklerim yani. Net.
E, ya şimdi hayır, bölümlerin zaten yarısı biliyorsun kısa kısa otuz beş dakikalık falandı.
Çok rahat.
Hani harbiden yani kes oraya koy gibi bir durum var yani.
E, tabii.
Yani şimdi tamam dizi öyle işlemiyor tabii, onun farkındayız ama yani hani otuz dakikalık bölüm çıkartıp abi tüm o bölümün olayının e, şeyin zırhını geri alması ve işte e, Grogu'nun kaçırılması olması hani beni beni bir üzüyor.
<chuckles> Tabii yok. Tabii de yani. Kaçırılması üzüyor insanı. Üzer. Ama şey en azından bu bölümün sonunda da gördük ki biz Boba Fett'i sadece bu bölümlük görmemişiz en azından Ahsoka gibi. Dedi ki ben tamam. Ge-, geri döndüm ve bu dizi benim artık benim dizime olacak falan gibi. Olacak adam diye. Sezon sonuna kadar.
Abi bu arada bak ben e, izledikçe şunu da biraz daha şey yapmaya başladım. Hani e, biz bir video, o videoyu da şuradan izleyebilirsiniz. Bir e, Whisper, Whisper diyorum ya, Türkçesi aklıma gelmedi. Bir söylenti videosu çektik ya, acaba hani şey haklı mı gibi.
Yani.
Abi bakıyorsun tamam mı? Adamın e, yanında oynadığı karakterlerin hepsinin gölgesinde kalıyor. Yanlış mıyım?
Tabii. Öyle canım, öyle öyle.
E, yani şimdi hani e, sadece şey olarak da bahsetmiyorum. Mesela Ahsoka ile o kadar yoktu ama E, yetenek olarak da mesela abi Bo-Katan geldi, tamam mı? Hani Bo-Katan'la ekibi şey gibi dolaşıyor abi. Bordo bereli gibi gemiyi temizliyorlar. Bu hani böyle ermiş gibi dolaşıyor.
Yani yanlarında böyle kontenjandan girmiş gibi, anladın mı?
Hani he
İki tane de ben indireyim abi diye geziyor.
harbiden. Aynen. Yani işte e, şimdi şey geldi. Boba Fett geldi abi. Boba Fett bölüm boyunca iş yaptı durdu, tamam mı? Kestiği e, yani kestiği adamın haddi hesabı yok.
Bölümü çaldı adam resmen ya.
Tamam mı? Bizim eleman hani girdi zırhım var diye kalkan yaptı sadece kendisine. E şimdi hani bir yerde de biraz daha hak vermek e, yani el vermemek elde değil diyeyim.
Bir tane geliyorum. Çok küçük bir saniye. Bir şey oldu, kapı şey oldu da. Bak zorunda, kusura bakmayın gençler. Kapım şey oldu.
Bu arada senin sesini de duyuyoruz ha arkadan gelenlerin. Bu kadar bağırmasalar güzel olur.
He.
Neyse.
Evet, o küçük.
Onun dışında e, diyeceğim bir şey var mı Deniz?
Yok yani ben Boba Fett'i özlemişim. Anladın mı? Tekrar görmek beni bir sevindirdi. Ben ilk bölümden beri de beklediğim bir karakter dönsün artık. Yani gösterdiler adamı otuz saniye. altı bölümdür falan bekliyoruz adam artık gelsin diye. Geldi sonunda. Hadi bakalım.
Ya bir de öyle bir durum var. Hani harbiden Boba Fett gösterip de altı bölüm bekletmek de bir ufak ayıp mı acaba?
Ee, ayıp yani.
Yani hani şöyle söyleyeyim bak, bunu tekrar söylüyorum. Bunu pek çok ayrı videoda söyledik de abi hani yirmi bölümlük dizi yaparsın, tamam mı? Hani işte bu, bu izlediğimiz bölüm gibi bölüm izlememiz okey.
Okey olur.
Ya da işte hani Boba Fett gösterirsin altı bölüm gelmemesi okey. Hani ama sen sekiz bölüm yapıyorsun. E, yaptığın sekiz bölümün eğer üçü, şu an üçü yani e, hani biraz boş geçtiyse, insanlar abi çok boş geçti hani filler mı bu dediyse e, bir oturup düşünmek lazım. Acaba ben bir şey yanlış mı yapıyorum? Acaba ya da ben sekiz bölümden fazla mı yapmalıyım?
Ya bu benim şu anda aklıma gelen bir şey. Eğer gerçek mi değil mi bilmiyorum. Bu benim teorim olsun. Ya acaba bu sezon e, bu kovulma işte konuştuk ya şurada, tekrar belki koyabiliyorsan koyarsın.
Hı hı.
Biz bunu adam
İkinciyi koyamam da e, muhtemelen yukarıda bul- ulaşabilirler aynı yerden.
Ha, anladım. Bu, bu Pedro Pascal'ın işte acaba ayrılıp ayrılmaması meselesi üzerine acaba bu tekrar edirler mi? Kesmişler, azaltmış olabilirler mi sahneleri, dakikaları falan?
Bu arada olabilir.
Çünkü
Belki harbiden de olabilir. Yani çünkü mesela bu savaş sahnesinde hiçbir şey yapmadı adam.
he, onu diyecektim. Yani kısalıyor iyice bölümler. kırk beş dakikadan elli dakikadan başladık, otuza kadar düştük artık. Daha nereye gidecek bu bölüm sayısı yani?
Ha yani e, böyle bir durum da olabilir. Zaten eğer durumun detayı buysa hani Pedro Pascal'ı acaba öldürseniz de sezon finalinde ne bileyim Bo-Katan'dan mı devam etsek hani ya da Boba Fett'ten mi devam etsek
Biz de şey yapsak mı? Ben iki sene de okeyim şu an ya. Ben bayağı okeyim.
hani e, bilemiyorum. Yani şimdi ya dediğim gibi hani çok çok can sıkıcı abi. Ben hani bir hafta bekliyorum. Abi bu arada şunu da söyleyeyim. Üst üste geliyor olsa bölümler hani bir hafta bekletmiyor olsa belki bu kadar da koymaz.
Netflix gibi anlarım.
Hani otuz dakikalık ha.
Ama bir hafta bekleyince
Ama ben bir hafta bekliyorum. Karşıma çıkan bölüm otuz dakikalık bölüm. İçinde olan tek şey Baby Yoda'nın kaçırılması.
boştu ya. Yani bölüm cool sahneler dolu ama boş bir bölümdü dediğin gibi.
Yani evet aksiyon var ama hani bir şey olmuyor. Durumu söz konusu.
Ve Deniz'in odasına yine girerler.
Evet. E, zaten hani ya bilmiyorum abi ben iki bölüm kaldı artık. Gerçekten bir şeyler bir yerlere bağlansın mı artık yani? İki bölüm farkında değil mi senaristler bunun? Bitiyor dizi yani.
Ya abi diyorum ya yani hani geliyor geliyor diyorum ya.
Sesim geliyor mu şu an? Ha.
Ya bilmiyorum ya şimdi neyse bu konu üzerine daha fazla durmayalım. Peki Deniz, ee, şu an bir sonraki bölüm hakkındaki düşüncelerini alalım abi. Hani böyle bir heyecanlı mısın? Bir, bir şey bekliyor musun?
Ben heyecanlıyım. Çünkü bölümün sonunda bak orayı konuşmadık da tekrar şey yapalım. Hani Baby Yoda'la ilgili planlarını çok merak etmeye başladım. Çünkü bu bölümde tekrar iki, ikinci kez artık söylediler. Donör, donör, donör denip duruyor şeye. Ne için donör? Ne yapacaklar o çocukla? Yani Grogu'la. Niye istiyorlar onu?
Bu arada biz kendi düşüncemizi de şuradaki videoda görebilirsiniz.
Bilemiyorum abi.
Onu da söyleyeyim. Ee, yani o...
Bir de şey gibi geldi bana bu bölüm.
Heh.
Ee, sanki bizim bu e, Moff Gideon Yoda'yı yani, yani Grogu'yu çok yakından, daha da yakından tanıyormuş gibi geldi bana. Fark ettin mi? Kendini iyi geliştirmişsin falan diye girdi böyle, anladın mı? Siz hayırdır, bir geçmişiniz mi var sizin yani?
Yani şimdi şöyle e, mümkün olabilir. Belki de var yani bilemiyoruz. Ee, ama ben hani o kadar gördüğümü söyleyemeyeceğim. Daha ziyade hani Jedi'ları biliyormuş gibi geldi bana.
Ya o da olabilir. Bak o da olabilir.
Hani direkt Grogu'yu bir tanıyormuş gibi değil de hani, hani Jedi'ları biliyormuş. Daha önce hatta belki de bir Jedi'yle uğraşmış da hani ha bak işte hani Force'u kullanınca yoruluyorsun değil mi?
Aa, o...
Ya falan getiriyormuş gibi geldi bana.
Ya ben şeyden ben şeyden düşündüm. Şimdi bu giriyor ya sahneye, hani bu böyle şey bizimkiler de almış böyle be- şeyler tutup onları aşağı yukarı atıyor falan böyle hapı fırlatıyor.
Hı hı. Sağa sola fırlatıyor aynen.
Böyle bir gülümseyerek seyrediyor sanki tanıyormuş bir Grogu'yu da hani böyle aa bak bu da hala böyle bu güçlüydü doğru falan gibi bakış atması.
Ya işte ben bana daha çok şey geldi.
Bilmiyorum ya sanki.
Hani Jedi'ları tanıyormuş da. E, hatta bana kalırsa hani kesin Jedi da değil de hani e, şeyden e, Padawanken artık Jedi'lıktan hani Order seksen altı bu Padawanken yaşanmış birisini tanıyormuş. Güçlü çok eğitimli olmayan birisini tanıyormuş da hani ha bunların da böyle bir iki cool hareketleri var. E, biliyorum diyormuş gibi geldi. Yani mesela Anakin seviyesi zaten yok da ya da sallıyorum işte Obi-Wan seviyesinde bir Jedi'yle karşılaşmamış belli. Ki ışın kılıçlarını da biliyor.
Yani tabii canım.
Hani bak diyor böyle bir şey bir şey lazımdı değil mi diyor.
Işık kılıçlarını biliyor.
Böyle ışın kılıcını gösteriyor falan. Ki Grogu da biliyormuş bu arada.
Ha şey diyor. Biliyor oğlum adam Jedi Temple'da eğitim almış. Yani bir zahmet bilsin.
Yani işte tamam yani de görmemiştik bu zamana kadar gördük.
Ha, tabii canım. Doğru görmüş olduk. Ya bir, artık Grogu'nun geçmişi iyice aydınlanmaya başladı ki bu sezon bence artık Baby Grogu arkı bitecekmiş gibi hissediyorum.
İki bölümde toparlayacaklar bence o arkı.
Ya ben ben şöyle düşünüyorum. Yani arkı biter mi baştan sona bilemiyorum. Belki de biter. Belki de hani Mandalorian dizisi biter. Ee, yerine başka diziler gelir.
Yok. Sezon üç gelecek, onu biliyoruz. Hatta şu an çekimleri teknik olarak başladı.
Ya e, o zaman yani zaten konuşmuştuk daha önce de hani o videoyu galiba söylemedim. Hani şuradan da izleyebilirsiniz Mandalorian dizisi nereye gidiyor diye abi. Hani ismi değişmez. Mandalorian üçüncü sezon olur ama e, şey üzerinden gider. Daha önce dediğimiz gibi.
Yani Bo-Katan ya da ya da belki de bu bölümden sonra Boba Fett, bilemeyiz.
Bo-Katan üzerinden. Belki de yani. Çünkü mesela Bo-Katan'a ben dizi çekiyor olsam hani Heiress ya da işte bilmiyorum Queen olabilir falan yani. Mandalor olabilir. Hani Mandalor'un böyle e, kral anlamına gelen bir Mandalor yazısı var. Onu e,
Hı, ona mı, onun ismini öyle koyabilirim diyorsun ama mantıklı.
ha yani.
Yani ya bu evren genişleyecek. Yani sadece Star Wars evreni bu Mando üzerinden spin-off'larla da devam edecek biliniyor. En az bir şu an iki spin-off düşünülüyor. Ya bilmiyorum ya, dizi güzel yerlere gidiyor. Yani ben seviyorum bu diziyi ama dediğim gibi senin de dediğin gibi artık birazcık da hani doldursanız mı içinde bölümlerin az birazcık ya da uzatın.
Ya da uzatın. Ya da uzatın.
Ha, ya da uzatın mesela.
Hani haftada iki bölüm yapın. Haftada iki bölüm yapın. on altı bölüm koyun. Hani öpelim başımıza koyalım. Bu aradaki böyle hani boş boş bölümlere okey diyelim.
Ha bak ben o zaman
Ama haftada iki bölüm çıkartacaksın o zaman.
ha diyelim ki hani ha şunu ha aynen şunu derdim mesela, senin dediğin gibi haftada iki bölüm gelse on altı bölüm geliyorsa tabii oğlum adamlar sekiz bölümün sekizinde de hani on altı bölüm on altısında da her hikayeyi işleyemezler.
Öyle de bir durum var.
Tabii ki arada da böyle küçük filler'a gidecekler derdim ama sen zaten sekiz bölümlük bir dizisin. Ya olmuyor yani bence.
Yani katılıyorum kesinlikle. Ee, peki Deniz, bunun dışında on beşinci dak- on yedinci dakikaya giriyoruz. on beş dakikaya geçtik.
Oo.
Ee, söylemek istediğin bir şey var mı? Bölümle alakalı.
Ya ben yeni bölümü çok ha, bölümle alakalı bu bölümün son, özellikle son artık dakikaları ben de bir tekrar bir sonraki bölümü bekleme şeyine itti. Geçen bölüm itmemişti o kadar, onu söyleyeyim. Yani geçen bölüme şey olmuştum biraz hani.
Doğru bu arada.
Gel, gelirse de izleriz olmuş ama bölüm biraz da gelsin hani izleyelim oldum.
Bir de şöyle bir şey var.
Bakalım.
Bak aklıma da şu geldi. Biz abi daha geçenki bölüme dedik ki hani ya çok setup'tı. E bu bölüm de çok setup'tı.
Ya işte evet, setup setup gidiyoruz. Neye setup gidiyoruz anladın mı? Biraz daha hani bir şeyler görelim artık.
Hani zorlasan elli dakikalık tek bölüm mü yapsaydın acaba gibi bir durum söz konusu. Hani biraz uzun olurdu ama tutar mıydı?
Cid- Uzun olurdu ama en azından ne bileyim tek filler'da geçerdik en azından, anladın mı? İki filler yerine olmazdı.
Yani hani iki kere üst üste gelmesi kötü oldu. Ee, onun dışında sana katılıyorum abi. Ben bir sonraki bölüm için biraz daha hani ya zaten iki bölüm kalmış olmasının heyecanı var. Bir de hani iki bölümdür abi boş geçiyor. Hani bir şeyler olacak heyecanı var.
Ki bölümün sonunda hani e, şey kısmına katılıyorum.
Şeye katılmadım.
Senin dediğin hani heyecanlandırdılar.
Ee,
Hı, söyle.
İnternette şöyle bir yorum görmüştüm. Galiba yapımcılarından biri beni o bir heyecanlandırmıştı. Hatta sana da WhatsApp'tan yazmış olmam lazım. İşte bu bölüm üf. Anladın mı? Sizi öyle bir şaşırtacak ki ne olacağını anlayamayacaksınız falan falan dedi.
Ya şimdi şöyle ee, hani ben yani biz konuştuğumuz için bizi şaşırtmadı.
Hani ya.
Hani Mandalorian'la hatta Baby Yoda'nın kaçırılmasını, Grogu'nun kaçırılmasını bekliyorduk. Grogu kaçırıldı. Hani şaşırmadık. Yani Mandalorian'la e, şey Boba Fett birlikte iş yaptılar. Hani beklediğimiz bir olaydı.
İlk bölüm söyledik. Daha ilk daha burada konuştuk.
Ha yani.
İlk bölümde konuştuk. Bunlar beraber çalışır zaten demiştik.
Yani aynen hani o şaşırtmadı. Yani ne, ne şaşırtacaktı bizi acaba? Ben onu çok merak ediyorum.
Yani işte ya hayır onu demek istedim. Şey demek istedim.
Hani çok çok casual bir izleyici olsan
Yani sen şaşırır mısın? Yani şaşırırsın.
şaşırırsın. Çok casual olman lazım ama.
Yani bana biraz şey gibi geldi. Hani böyle diziyi biraz gereksiz övelim de yani şişirelim birazcık yorum gibi geldi.
Yok, ben sana söyleyeyim.
Ben şey yapmadım.
Bence Star Wars e, çünkü bölümün yönetmeni ise çok böyle hani Star Wars hani Dave Filoni değil adam yönetmen. Bu, bu bölümün yönetmeni.
Değil. Değil.
Açıklamayı yapan da yönetmendi yanlış hatırlamıyorsam.
Kesinlikle değil.
Ee, hani o adamın abi ben çok iyi bölüm çektim, hani Star Wars izleyicileri şaşacak demesi normal ama hani biz Star Wars içinde doğmuş insanlarız.
Olabilir.
Yani gözünü seveyim, benim hani çocuklukta ben şeyime giderdim. E, teyzemlere giderdim. Teyzemler de Jedi Knight oynuyorlardı. Hani teyzemin e, kocası Recep amca deriz biz.
Üf. Yani,
Oradan da buna sel- şey Recep amcaya selam. Dayım Jedi Knight oynuyorlardı. Yani hani sen beni şaşırtamazsın.
Oğlum benim evde şey var ya, ben daha bak altı yedi yaşındayım. Oyuncakları verir Darth Vader oyuncağıyla geziyorum yani biz.
Abi ben şeye sinemada gittim.
Anladın mı? Sizi şaşırtamazsınız.
Ee, Star Wars bire, Episode bire sta- sinemada gittim yani hani neyse tamam, şimdi kendimizi övmeyi bırakalım.
Ha. <chuckles> Ben ikiye gitmiştim.
yirminci dakikaya girdik.
Bir kendimize öyle. Ben de ikiye gitmiştim bu arada. Ben bire, bir de çok ufak olduğum için beni götürmemişlerdi de.
Ya ben de bir şey hatırladığımdan değil de. Neyse.
<chuckles>
Ee, şey sen söyle. yirminci dakikaya girdik. Son söyleyeceğim bir şey var mı?
Oh çok oldu. Yok oğlum çok uzatmışız aslında. Bence okey.
Tamam o zaman. Ee, arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir tane birazdan muhtemelen şey çekeceğiz. Teori videosu çekeceğiz. Onu da atacağız. Yani bir ilerleyen günlerde atmış oluruz. Onu da buradan izleyemezsiniz. Çünkü daha çekmediğimiz için koymadım.
Onu buradan izlersiniz, aşağıdan falan bir yerlerden izlersiniz artık.
<laughs> Falan aynen. Kanaldan e, abone olursanız şuradan aşağıdan öyle izlersiniz. Ya da arayıp artık kanala girersiniz. Hani siz bilirsiniz.
Dur klasik klasik YouTuber'lık yapacağım burada ilk defa bak. Kaç videodur yapmıyorduk. Yani ilk defa yapacağım. Kardeşim abone oluyorsunuz, çanı açıyorsunuz, video geldiğinde haber alıyorsunuz. Bilirsiniz.
Aynen. Doğru bilgi. Deniz ne dediyse ondan. Görüşmek üzere.